Allah'ım bu karga popülasyonunu katledeceğim ya. Nefret ediyorum ya. Hayvan severler şimdi bir şey diyecek sonra. Hepsine dalacağım. Neyse, karga seven de ne bileyim yani. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Berkay.
Ya bak yok, o yok, o yok.
Ya aşkım hadi be. Bu da kumsal ya.
Ben de kumsal. <laughs> Tamam, bugün size soru cevap videosu işte zaten yazarız baştan ne çektiğimizi biz de bilmiyoruz şu anda.
Biliyoruz ya, niye bilmeyelim.
İşte önce kendimizi tanıtalım birazcık çünkü üç tane falan soru geldi. <laughs>
Ya üç, üç değil de bu ne var sana daha çok geldi.
Evet, değil mi?
iki bin doğumluyum, Kova burcuyum. Ee, Doğuş Üniversitesi'nde okuyorum.
Onları biliyorlar artık.
Makine mühendisliği okuyorum. Ben buyum, bu kadar. Evet.
Ben de iki bin doğumluyum. Doğum gününü söyledin mi?
Ha, yo, niye bilsinler ki ben doğum?
Belki kutlarlar.
Yok be, yok. <laughs>
Benim doğum günüm yirmi Mart. Balık, balık burcunda.
Barık.
Balık.
Instagram'dan story atıp işte bu soru bana soru sor tarzı bir şey var ya, onu yaptık. Onları S S edik işte, oradan bakacağız, cevaplarını şimdi söyleyeceğiz. Evet hadi başlayalım. Tamam, nasıl tanıştınız? Kesin sorulmuştur ama evet. Nasıl tanıştık? Ee, bizim hep gittiğimiz bir kafe var. Bak abla gülme ya. Allah'ım nasıl ya? Nasıl gülüyorlar ya?
Bir de yani gerçekten o kadar büyük bir yer ki burası şu an.
Kusacağım artık ya.
Uzaktalardı ama öyle bir gülüyorlar ki.
Hayır, neden bütün organlarını titreterek gülersin ki yani? Bu kadar hayat sevemezsin ya.
Tamam, başlayalım.
Hı hı. Nasıl tanıştık? Bizim hep gittiğimiz bir kafe var. Ee, işte o kafede biz hep birbirimizi görüyorduk. Kumsal beni görmediğini iddia ediyor ama yalan söylüyor. Çünkü hep göz göze geliyorduk.
Görmüyordun. Göz göze gelmeye başlamamız o bana Instagram'dan istek attıktan sonra oldu.
Instagram'dan istek attım. Ondan sonra işte kabul etti. Sonra ben iki gün bir şey yapmadım. Sonra iki gün yine gördüm kafede. Ee, ondan sonra dedim ki artık ben bunu yazayım hani.
Aynen.
Usulünce. <laughs> İşte yazdım. Müsaitsen buluşalım tarzı bir şey.
Ben de müsait değilim dedim.
Müsait değilim demedi. Yarın gerçekten işim olabilir. Yemin ederim bak gerçekten doğru söylerim, işim olabilir dedi. Ama olmadı. Olmadı yani.
Oldu.
Olmadı.
Akşam yo olmadı.
Olmadı. Şimdi kız evi, naz evi. Sonra işte buluştuk falan filan, öyle oldu yani.
Hayır ya, sana dedim ki dersim var dedim ve dersim vardı da. Ama arkadaşlarımla oturmak daha çok geldi. Özür dilerim baba. <laughs>
Bayağı oldu zaten.
Hmm.
Evet, küçükken kaç yaşındaydın?
Hangi yıl tanıştık?
Ekmek arası ekmek.
Boş ver.
Bu kim ya? Neyse.
Hangi?
Hangi yıl tanıştık? Ge- geçen yıl. iki bin on dokuz Eylül.
Evet. on bir, on bir buçuk ayımız oldu. on iki ayımız olacak.
Nasıl tanıştığınız yine var işte. Onu söyledik. Berkay'la beraber fakir olmak mı? Berkay'sız zengin olmak mı?
Aynısı sana da sorulacak. Ben soracağım yani.
Ama bana öyle bir soru gelmemiş.
Ya yok öyle.
Bana öyle bir soru gelmemiş.
<laughs> Neydi soru?
Evet. Berkay'la beraber fakir olmak mı? Berkay zengin olmak mı? Buradan Ebru'ya selamlar. Evet. Hadi. Hadi.
Tabii ki de seninle fakir olmak.
Neden? <laughs> Ne yapacağız? Taş mı yiyeceğiz? <laughs>
<laughs> Ya fakir dediğin de yani.
Fakir. Asgari ücretle alacaksın, yaşayamayacaksın.
Iy. Sen, senin ne seçeceğin zaten belli. Hiç acımıyorum. Ben de Berkaysız zengin olmak istiyorum. Hadi bakayım.
Şimdi akıllıca davranmak gerekirse
<laughs> Ama ben balık burcuyum. Aşkı daha çok severim paradan.
artık cevabını verdin. Berkaysız zengin olmak. Ki olması gereken bu bence. <laughs> Ne fakir ölelim mi? Niye ikimiz de ikimizin hayatı da iğrenç olsun değil mi? Bir günlüğüne Berkay olsaydın ne yapardın?
Ya ben bu soruyu çok düşündüm. Yani ne yapayım?
E Berkay her gün kumsalla olduğu için kumsal da Berkay olsaydı Berkay kumsalla, kumsal Berkay kumsalla olurdu. Hadi abi, hadi bakayım.
Hadi bakayım. Düşünüyorum. Sen de düşün. Ya bir şey diyeceğim. Sen az önce soruya cevap vermedin.
Ben verdim. Onlara sor. <laughs> Sor.
Ben o cevabı kabul etmek istemediğim için.
Ama bak sor. Hadi. Ben, bir günlük Berkay olsan ne yapardın?
Neydi? Ne yapardım biliyor musun? Sabah kalkardım.
Ölüm yüzüm yıkar.
Anneme, babama, ablama kahvaltımı hazırlardım. Hiç Berkay'ın yapmadığı şeyler.
Yani hizmet sektörüne soktum bir anda. <laughs>
Uyandığım anda bana iltifatlar ederdim. <laughs>
Bu, bu soru biraz ilginç.
Bütün gün böyle beni severdim böyle. Ne kadar güzel bir kadınsın derdim.
Egoist ya.
<laughs> Ya bilmiyorum ne yapayım, ne yapardım.
Ee, bu soruyu geçelim. Yani bilemedim.
Biraz düşüneceğim, belki videonun sonunda cevaplarım.
Ailelerinizde
Sen bir gün boyunca ben olsam ne yapardın?
hiçbir şey yapmazdım, yatardım. Ne yapayım ya? Ne ben ben kendim kendi yapabilirim yapacağımızı, sen kendi yapabilirim.
Ama aa, erkek olmuş olacağım.
Yani <laughs>
Çok düşünürdüm. Bütün gün yatar ve şeyimi düşünürdüm böyle, içimden neler geçiyor. Bunları çok merak ediyorum.
böcük geldi.
Evet.
İçimden hiçbir şey geçmiyor.
İşte öyle yani. Öyle olmayı çok merak ediyorum. Bomboş musun acaba gerçekten? Yoksa dışarıdan mı öyle duruyorsun?
<laughs> Dışarıdan bomboş mu duruyorum?
Kalbin boş duruyor dışarıdan.
Allah Allah. E niye o zaman bir yıldır sevgiliyiz <laughs> Allah Allah.
Ama işte bak böyle yani mantıken konuşuyor. Hep böyle sıfır duygu. <laughs>
Ama o benim yapım yani. Aa. Ailen ay. Al sen oku bunu da hadi.
Ailelerinizle tanıştınız mı? Tanıştıysanız nasıl? Ben Berkay'ın ailesiyle tanışmadım. Berkay benim anamla anneannemle tanıştı.
Evet.
Nasıl?
Ama öyle çok şey yapma. Hayır, oturmadık. İşte merhaba, nasılsınız, iyi misiniz? Ben Berkay. Öyle. Öyle oldu. Yani sen Kumsal'la tanışmadı öyle işte.
Anneannem bunu çok sevdi.
Bunu. Evlenecek olsanız düğününüzü nerede yapardınız? Tabii ki bunu düşünmedik yani. Nerede yaparız?
Yani tabii ki de düşündüm ben şuramda yaparım.
<laughs> Tabii kumsal düşünmüş.
<laughs>
<laughs> Ben mi kafayı. <laughs> Birlikte yapmaktan en zevk aldığınız şey.
Benim ne biliyor musun? Video çekmek dermişim. Aslında seviyorum video çekmeyi. Birlikte yapmaktan en zevk aldığım şey böyle şey, akşamüstü sahilde scooterla giderken böyle aralarda durup denizi falan izlemek, böyle güneş batarken çok güzel oluyor.
Bir karar. Ben daha çok şeyi seviyorum. Hani bizim buralarda değil de scooter'la uzağa bir yere falan gidiyoruz ya. Öyle onları seviyorum mesela. Hani uzakta bir yerde oturmayı, sonra akşamüstü sahilde dönmeyi falan filan
Hmm. İyi yapalım bugün.
yaparım.
Aslında bizim bugün bir kameramanımız olacaktı. İsmini söylemiyorum çünkü pislik yaptı. <laughs> Ama uyuyakaldığı için gelmedi. Ve biz sabahın köründe kalktık, video çekmeye geldik.
Evet. Önceki ilişkilerinizden ders çıkarıyor musunuz bir sorun olduğunda? Bir önceki ilişkilerinden ders çıkarıyor musun bir sorun olduğunda yani?
Anlamadım.
Bir sorun olduğunda önceki ilişkilerini düşünüp de bir şey yapıyor musun gibi bir şey herhalde.
Baştan yapıyordum da artık unuttum hepsini.
Aynen. Aynen. Ben ya hiç şey olmuyor yani. Aklıma gelmiyor. Birbirinizin doğru kişi olduğuna neden emin oldun? Nereden emin oldunuz?
Kim dedi ki emin oldum?
Yani belki emin olmak.
<laughs>
<laughs> Bir yıldır öylesine çıkıyoruz.
Ay popomu çok acıttı burası. Birbirim, ben doğru kişi olduğumuzu nereden emin oldum biliyor musunuz? Şeyden. Böyle oturunca çok benziyoruz her şey. Ya baştan benziyorduk da şimdi bir benzememeye mi başladı?
<laughs> Şimdi şey, evlilik aşkı öldürür mantığı gibi bir şey oldu herhalde.
Ha.
Evli, evli değiliz he, yanlış anlamayın da sadece o şeye uyarladım.
Niye öyle oldu?
Ya şöyle, benim normal ilişkilerim kısa sürüyordu. Bu uzun sürdü, o yüzden eminim. <laughs> Bence mantıklı bir şey.
Kumsal'a neden Berkay, Berkay'a neden kumsal?
Bunu ilk sen cevapla.
Kumsal'a neden Berkay, Berkay'a neden kumsal demiş. Yani kumsal'a neden Berkay önce?
Ya
Nedeni yok ki. Yani biz öyle böyle seçenek olsaydı hani böyle kızlar dizilmiş de ben oradan kumsal seçmiş olsam neden kumsal okey de.
öyle.
Nasıl öyle?
E, kafede bir sürü kız var, gidip bana, beni seçip bana yazdın.
E, tamam da ne bileyim ya o zaman o sana yazmak <laughs> istemişim, sana yazmışım.
Sonraki gün diğerine, sonraki gün diğerine yazdım.
Yok.
Hangisi tutarsa.
<laughs> Öyle bir şey yapma. Ben birine yazacağım zaman sadece ona yazıyorum. Sonuç aldıktan sonra şey yapıyordum yani. Nerede sen cevapla.
E, yazdı, ben de cevap verdim. Bir nedeni yok. <laughs> Hayır ya, çok kötü geçiştirdik soruları.
<laughs> Evet. E, ne yapayım, ne diyeyim, neden kumsal? İyi, çok iyi bir insan. Çok temiz kalpli.
Beni hiç sevmiyor bu ya.
<laughs> Ne, ne alaka ya?
E baksana oturmuş bunu böyle mantık mantık şeyler söylüyor. <laughs> Biraz duygu kat.
Hadi sen cevap ver o zaman.
Ben duygusal bir insanım zaten, başlarsam ağlarım şimdi.
Gerek yok. Ben biri ağlayınca sinirleniyorum.
Öküz işte.
Hmm, sen cevap verdin mi şimdi yani?
Ya ben aslında şöyle... <clears throat> Ya ben bunları açıklayacağım şimdi sizden. Babam görüyor. <laughs> Açıklamayacağım.
Tamam.
Bir dakika, cümleyi toparlayaraktan. Neden Berkay? Şöyle oldu. İlk baştan o yazdı ya, biz kafede işte ilk kez oturduk. Benim arkadaşlarım gelmişti iki tane. Sonra ben her, ben her gün o kafeye gidiyorum. Berkay her gün o kafeye gidiyor. E madem tanıştık hep birlikte oturalım oldu. Zorlama zorlama buluştuk. <laughs>
Bir de ben ben mesela biraz öküzlük yaptım.
Yapıyorum.
Direkt hadi gel buluşalım gibi bir şey yaptım. Direkt son ben hatırlıyorum.
İlk mesajı neydi biliyor musunuz? Keşke telefondan size gösterebilsem.
İşte bayağıdır birbirimizi gör <laughs> görüyoruz.
Yarın...
İşte yarın müsaitsen tanışmak istiyorum tarzı bir şey yazdım.
Hayır, yarın müsaitsen mide oturalım.
Ha, mide buluş öyle öyle bir şey.
Abi ben seni hiç tanımıyorum ya. <laughs> Laps diye oturacak mıyım?
Hemen geliyorsun yarın hemen oturuyoruz.
<laughs>
Sonra kumsal, ben o, o gün bir story atmışım. Arkadaşımın evinde kedi vardı. Kumsal da o kediye cevap verdi. Çok tatlı matlı.
Çok tatlıydı.
Oradan konuşma başladı. Yani bana kalsa ben hiç konuşmayıp Kumsal şey düşündü bence.
Storiesine cevap verdim. Ben başlatmış.
Hani bu öküz dedi, gel buluşalım diyor hemen, bu ne böyle dedi de biraz hani Instagram'dan konuşalım en azından şey olsun hani nasıl konuşuyor nasıl ediyor diye baktı. Yani evet ben
Ama şimdi okuyorum ilk konuşmalarımızı böyle. Çok tatlı senin kedin mi yazmışım mesela. Benim olmasını çok isterdim ama arkadaşımın.
öyle mi yazmışım?
<laughs> Evet.
Allah Allah.
Allah. Yani işte biraz şey bir insan olduğum için. Ne bir insanım bilmiyorum, boş ver. Aa, şurada güzel bir soru buldum. Birbirinizin ilk neyine düştünüz? Gözlerine. <laughs> Ya ben öyle, ben de öyle bir şey yok yani, genel olarak baktığım için.
Ben neyine düştüm bilmiyorum.
Yani
Biz nasıl sürekli sürekli buluşmaya başladık mesela? Ben o anda ona düşmüştüm. Şey yani böyle Allah.
ne oldu, deprem oluyor.
Böyle hani buluşup buluşup hiç yılmadan buluşmasına benimle ona düşmüştüm. Bir insan bir sıkılır falan olmuştu.
Bayağıdır sıkılmıyoruz evet. <laughs> Nasıl bu kadar tatlı olabiliyorsunuz? Bu kim?
Bu kim?
Şeyma.
Şeyma.
Ne kadar iyi bir insan.
Başka güzel soru yok herhalde.
Boyun kaç kumsal, hadi.
Benim boyum bir on, kilom yüz on. Ben boyumu, boyumu gizli tutmak <laughs> istiyorum. Benim boyum bir altmış. Tamam mı?
Kaç?
bir altmış.
Tamam. <laughs>
Aferin.
Eee Irmak.
Senin boyun kaç? bir yetmiş sekiz.
Ben seksen üç, üç, dört.
<laughs>
Kumsal benim boyumu altıncı ayda öğrendi. bir yetmiş altı sanıyormuş beni.
E küçük duruyor.
Sen şey küçük duruyor. Gel ayağa kalkalım bir. Ya ben buradayım, kumsal burada. Neyse, sizi çok seviyorum. Irmak, biz de seni çok seviyoruz. Evet, özellikle kumsal seni çok seviyor.
Evet, çok seviyorum.
Bana hep diyor. Sizinle ilgili merak ettiğim bir şey yok. Süper fake Doğukan. Şimdi sana bir şey derdim de.
<laughs>
<laughs> Videodayız. Ecem, kanalı ne zaman ayıracaksınız? Öyle bir düşüncemiz yok.
Var canım.
Neyi ayırıyoruz ya?
Ha yani ayırmak değil de kendi ha öz, bireysel hesaplarımızı <laughs>
Ek, ek olarak açmak mı? Ne, öyle bir şeyler olab- olabilir. Ama ana kanal bu yani.
Evet. Bireysel hesap açabiliriz ya da mesela ben buraya makyaj videosu atmak istemem. Berkay oyun videosu atmak istemez. Hepsini denedik hangisi oluyor diye. Ama mesela ben makyaj videosu atsam sürekli öyle gitmek gerekecek. Berkay'ın bu kanalda ne işi var olacak.
Oyun videosu da mesela uymuyor ya. Attım da.
O yüzden dedik ki ayrı da açabiliriz dedik. Ama Berkay hemen açsa bile ben birazcık daha sonra açmak istiyorum. Çünkü şu an çok yoğun her şey. Editler ayrı zor, video çekmek ayrı zor. Bir de iş güç, okul mokul derken çok zor.
Evet. Videonun ortasında hiç kanala abone olun demedik. Şimdi kim buraya kadar izleyecek? Buraya kadar izleyenler gerçekten adamdır, insandır. <laughs> Onları tebrik ediyorum.
<laughs> Çok teşekkür ederiz.
Evet arkadaşlar, kanala abone olmayı unutmayalım. Like atmayı unutmayalım. Bildirimleri de açalım. Görüşürüz. Biz gidiyoruz. Bay bay.
Aa.